Evet arkadaşlar, bu videomuzda Roblox hapishanesinden kaçmaya çalışacağız. Oyun hadi kolay olsun. Üçüncü savaş neyse artık. Tamam, bu diğer oyun gibi de olmuyor. Ne? Yok. Bir şey almayacağım, tamam mı? Bana zor. Nereye gidecektim oğlum ben? Okey, oraya gidelim. Gidelim. Gidelim, ne yapalım? Gidelim de ne yapalım? Ben neden böyle gidiyorum? Aç. Hemen de düşülmez be ya. Şöyle seri seri git. Adam atladığı gibi. Bu ne? Bu ne? Aha, para. Hapishaneden kaçarken soygun yaptım yine, şu işe bak. Çok saçma. Okey. Kolay da oynayınca böyle mi olur? Bunların kapanıp açılması lazım değil miydi? Para. Parayla ne yapacaksın? A ne? Aa, şu işe bak. <laughs> Düş aşağı düş. Ay. Neyse, düş aşağı düş. Ben neden? Ben neden böyle yaptım ya? Gel lan buraya. Dövüş. Zort. Zort oldu. <laughs> Nasıldı ama?
Abi gelme ya, gelme. Gelme lütfen. Anam. Çok hızlı geliyor çok. Şöyle atlayayım. Okey. Beni burada bulamaz. Beni burada bulamaz. Bulamaz da aşağı düşersem ben <laughs> öldüm. Böyle gitsem ya daha iyi. Böyle daha çok korkutucu oğlum. Daha korkutucu böyle. Altında geçiyor şuna bak ya. Altında ne geziyorsun? Bunun zor modu da gelecek daha. E. Hay ben senin ya. Ay! Gelme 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 gelme. Ay! Bak beni öldürürsen kaçırırız. Öldüreyim mi? Zor. Gitsen onun peşinden. Gitmezsen gitme, bana ne? Gitme yürü ya. Lan! Ay ben sen. Lan! Allah Allah. Oğlum siz arkadaş mısınız? Gıcık. Lan ben onu attım diye sen ben ne atıyorsun? Sen onun kardeşi misin ha? Kardeşi misin? Yanlışlıkla ekran görüntüsü aldım ya. Gıcık. Ama sen de düşündüm. Ah! Onun önden gitmemesi lazımdı ya. Yine düşmüş. Ay ben. Bakın takım arkadaşı olalım. Birbirimize vurmayalım. Vurmayalım bak kardeşim. Lütfen yürü git. Ay. Oyundan çıktım. Ya şu ekran görüntüsü alma şeyini kim buraya yerleştiren? Ha, çekebiliyormuşum. Her şeyi batırdılar ya. Al! Roblox'a neden güncelleme getiriyorsunuz Allah aşkına ya? Allah oğlum. Fotoğraf çekme şeyi ne ya? Al çektim, ne oldu? Bir şey olmadı. Ne yapayım? Ne yapayım? Daha buraya geçemedim ben ya. Ben bir şey yapmaya çalışıyorum da. Adam arkamdan yardıra yardıra geliyor. Benim bir suçum yoktur. Suç bu tavuğun üstü.
Bana hele bir vur. Bana bir vur. Abi. Bu nasıl iş ya? Ben buraya geçsem mi ki? Demin ne güzel gitmiştim. Sonunda. Buradan dikkatli gitmeliyim. Dikkatli gitmesem de olur. Nasıl olsa kapı açık. Gideyim şöyle hızlı hızlı ya. Bıktım. Demek bu yüzden hala elimde o. Okey, ben bu burayı biliyorum. Küre alacağız. Kazacağız, kazacağız. Cehennemin dibine gideceğiz. Evet, cehennemin dibine gittik. Şimdi buradan devam edeceğiz. Cehennemin dibi. Zıpla. Zıpla. Okey, şimdi burada dikkatli olmalıyım. Acaba hangisi? O kırılacak. O kırılacak. Gel la. Neden tatlı koymamız zor? Eh, burası da zor. Denge yarışmalarını <laughs> iptal edebilir miyiz artık? Ben denge yarışmalarını hiç sevmiyorum da. Allah! Geliyor deseniz o. Bir duyuru falan yapar insan. Allah! Allah! Direkt gidebilir miyim? Saçmalamamam lazım. Saçmalamamam lazım. Sabırlı sabırlı gitmem lazım. Ben neden aceleciyim ki? Bu şey nasıl çıkacağız? Bas. Ama ama böyle olmamalıydı. Tamam, gidebilirim. Oraya gitmem imkansız. Ya gidebilirdim aslında. Niye gitmedim? Buradan sonra bir V S olacak. O V S'yi ben kazanmam lazım. Selamünaleyküm. Nereye inmem gerekiyordu lan? Ha. Lan! Ama olmadı ki ya. Basıyorum, basıyorum işte. Neden olmuyor? Basıyorum. Basmadım ben. Sizce bastım, basmadım.
Merdiven. Hayır. Uh. Sonunda. Sakin sakin gitmeliyim. Sakin. Paraları al. Bu nedir da? Neyse tamam. Hiçbir zaman alamam. Yeniden hapis yerine geldik. Aha. İşte burası tam bana göre. Ver enerji içeceğini ver. Sarı yerlerden zıplamam lazım. Bakın böyle. Piu. Tam sarı yerlerde. Ama burada tabii ki nerede zıplayacağımı bilmediğim için zank diye düşüyorum. Lan. Ben uçum, nasıl uçtum lan ben? Neden yamuk yamuk gidiyor lan? Durmamam lazım. Durma. Durma. Durmayacağım. Bas. Piu. Lan. Ne yapıyor benim karakter? Al. Ama. Alamam. Bu ne? Bu ne? Merdiven aldım götürüyorum ha. Yetmemiş. Nasıl olacak bu iş? Olmaz ki. Hı. Oldu lan. Ayak basacak yer varmış lan. Şimdi yandım kal. <laughs> Kendimi serbest bırakınca ben arka doğru itiyor. Valla. İşte bu.
O, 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 o aralığı kim yaptı lan? O aralığı kim yaptıysa onu bulup dövmem ya. Parayı takip etmeyeceksiniz, tamam mı? Parayı takip ederseniz benim gibi böyle kandırılırsınız. Hoppala, aşağı düşmem lazım. Şimdi nereye? Hoppala. Para para para. Vana var. Kapatalım o zaman vanaları. Ne? Ben böyle şimdi. Allah Allah. Şurası şey mi? Evet. Buraya ya. Öl direkt, öl öl hiç. Hiç uğraşmaya gerek yok, öl. Roblox oyunlar nasıl yapıyorlar ki? Hoppala. Para mı lan o? Üf, şu paralara bak. Lan ne oluyor, ne oluyor? Yavaş yavaş ittir, yavaş. Bir daha var. Geç zıpladım.
Tam sarı yerlerde zıplamam lazım. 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 İşte böyle zıplamam lazım. Neden neden? Piu. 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 Allah. <laughs> Sakinim. Sonunda. Bura nereye? Yere el. Adamla mı dövüşeceğiz? Tamam, ben buna varım. Aa! Allah Allah. Canım da olsun, durun. Lan kim ne attı bana? Ben bunu atarım. Lan. Lan kim atıyor? Lan kim atıyor bunu? Kim atıyor? Kim atıyor? Ben bunu atanım var ya. Ben bunu kim atıyor? Kim kim? Kim atıyor bunu? O atanı bulup öldüreceğim. Onu sen mi atıyorsun? Kim atıyor? Ölmüyor lan. Ölmüyor. Allah. Gülme lan. Sen atıyordun değil mi? E. Ne oldu? Demin neden bozuldu bu? What? <laughs> What? Onu bozulmuş. Aferin size ya.
Hı, tamam. Yerine geldi. Bu sefer dibine gitmemem lazım yoksa. Hey ben senin ya. Ya sabır. Ya sabır ya. Ya ben sizin dalga mı geçiyorsunuz oğlum ben? Allah Allah. Tam silah alacağım sırada birisi geliyor. Bilmem ne şunu, şunu Robux'la alacağım mı? Oğlum yürüyüp gidin. Uzağına durmam lazım. Cam yok değil mi? Cam yok. Okey, cam yok. Lan! Abi gelme abi. Hayır. Vurma. P U B G mi oynuyoruz belli değil ya. Onda tava, bende silah. P U B G oynuyoruz galiba. Onda tava var, bende silah var. Hoppala kaydırak. Ne oldu lan? Havada takılı kaldım. Paralarla ne yapacağım ki? Kostüm mü alacağım polise? Exit. İşte bu, aç. Ne oluyor lan? Hayır. Yemeyeceğim bunları. No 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 no. Çok az kaldı. Hayır. Uy, ucundan dönüyor. Oraya gitmem lazım. Oraya gitmem lazım. Bak ne? Haha. Arkadaşlar ben bu oyunun bug'ını buldum. Bunlar bizim geçeceğimiz boydu. Bu nedir da? Dışarı çıkmak istiyorum da. Nasıl çıkacağım da? Ben buradan nasıl zıplayayım da? Ha, zıplamayacağız. Okey. Yürüyeceğiz. Drop. Al. Koy. Okey. Çok kolaydı. Yaklaştık sonra. İşte V S yapacağımız yer.
Hmm. Vurma. Geldin mi ya? Canlı yayınıma geldin ya. Niye gelmiyorsunuz oğlum? Sıfır sıfır kişi var oğlum. Hamburger ateş ediyorum lan, gör. Piu piu. Piu. Allah. Okulunu kırdım, bir şey yapamayacaksın ki. Allah, adam beni ezdi geçti. Niye oyunun sonuna doğru ilerliyorum ama sıfır kişi var hala yayında. Hoppala. Pes et. Ha ha ha, ne oldu lan? Ne oluyor lan? Hey bir dakika, tahmin ettiğim şey mi bu? Tahmin ettiğim şey. Lan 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 lan, ne oluyor ne oluyor? Tamam. Şu çıkışı açayım da. İşte bu dostum. Kaçış. Başarılı. İşte bu. İyi drift. Driftimi atarım. Böyle yaparım. Kaçtım hapishaneden. Allah. Bakalım burada neler var. Bakalım burada neler var. Bakalım. Arabanın anahtarını şey nasıl unuttunuz oğlum arabanın içinde? Bu ne? Burası neresi oğlum? Oyunda bitmedi mi? Ha? Oyunda bitmemiş, yes.
Helikopter, helikopter. İşte tam kaçış. Kaçıyoruz helikopterle. Sonunda. Çok kısa oldu bence bu oyun. Bir tane daha oynuyorum. Ne? What? What? Oh my god. Polis oldum. İşte çok güzel kaçtım, polis oldum. Hiç kimse bu kadar güzel kaçamaz. Hayır, bir şey satın almayacağım. Çok kısa oldu bence. Bir oyun daha oynayacağım ben Roblox'ta. Evet, bu oyuna girdim. Şimdi bunda katil olursam öl öldüğümde ölürsem video biter şeklinde. Ve hiç ölmezsem video sonsuza kadar devam edecek maalesef. Neden maalesef diyorum, bir de maalesef olmasın, çünkü maalesef olmaz. Adamlar daha yeni mi başlamış cidden mi? Hadi be. Katil oradan oradan bir katil olur inşallah ve herkes öldürür. Ölür, öldürür ne? Ölür. Sık lan onlara. Sık. Kafalarına sık. Katil ol, sık kafanı. Oğlum katil ol, katil, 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 lan katil. Sık, elinde kocaman balta var, görmüyor musun? Ay ben senin sıkacağın yer ya. Senin ben kolsuzluğunu ya. Orada kaçacak yer var mı? Hayır hayırlı işler, öldün sen. Öldür lan şunu. Ay biz. Ya neden vurmuyor onu? Allah, vurmuyor. Oo, bir sürü şeker varmış. Bu oyunda ben de olsaydım şu şekerlerin hepsini ben toplasaydım ne güzel olur ama. İki saat sonra.
Son bir kişi. O demin merdi. Oh my god. Adamda hile mi var yoksa merdivenin şey mi var girişi? Merdiven olduğu yerde, tamam mı? Ne? Oğlum bu oyunda Türk mü var? Türk varsa ben oynamam. Türk varmış. Kaç, öldüm işte bu. Katiller tutuyorum ben çünkü katil olmayı hep istemişimdir. Okay, let's go. Oylama. Tam sevdiğim yer. Bakalım nereye, kimi oylayacağız? Bakalım hangi kartı seçecek. İki saat sonra şey olacak galiba. Mezarlık olmaz. Polis karakolu da olmaz. Bu da olmaz. Olmaz. Asla olmaz. Yok, veremem. Oy veremem. Veremem oy. Arkadaşlar bu video bu kadar olsun. Başka bir video durun. Katil olursam bütün adamları keseceğim. Evet. Daha zamanım var. İnşallah katil olur. Ya. Bu videoda bu kadardı. Başka bir video istiyorsanız bu videoya abone olup like atmayı unutmayın. Bu videoda bu kadardı. Lan.